Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir gün yumurta toplayacağız.
Evet, bir gün yumurta toplayacağız ama <laughs> yumurta topladıktan sonra size söylemek istediğimiz, daha doğrusu akıl almak istediğimiz bir iş planımız da var.
Yalnız videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, bir de like atarsanız çok seviniriz.
Haydi video başlasın. Aklımızda burada yapılacak bir iş.
Merhaba beyefendi.
Wow, iki tane yumurta.
<laughs> Üretim ürünleri olarak da marul ve çilek. Burada dün deprem oldu.
Araba çok yakın bir sürede ne yazık ki gidiyor olacak. 45-50 metrekare arasında bir sera yapacağız ve... Evet, zurnanın zırt notasının yanındayız şu anda. Bugün benim güzeller güzeli karıcığımın doğum günü.
Teşekkür ederim.
Oh, 5 Mart.
Evet. Gel bakalım.
Hadi bakalım kaç yumurta var merak ediyoruz. 1,5 gün oldu koyalı.
Evet.
Daha hiç açmadık.
İki tane gördüm bile burada.
Wow, ben de geldim.
Bak sizden korkuyorlar bir.
Aa, neye bak.
Ah!
Korkmayın çocuklar.
Ah, Miyacık koydu bir tane.
Merhaba kızlar.
<laughs> Wow, iki tane yumurta.
Merhaba beyefendi. <laughs> Aa, aferin sana size.
Wow!
Hadi yavaş yavaş kızım.
Aman kırma Mia.
Aferin kızım.
3 tane mi?
Bir tane şurada var mı ya?
O 4 tane yumurtlamışlar mı?
Evet. Ama 1,5 gün. Normal sanki.
1,5 gün. Güzel.
Bilmiyorum.
Yok, şimdi normalde tavuklar
Alayım mı ben?
Ay.
korktuğu için ilk
Kaç tane?
İki tane.
yumurtlamaması lazım.
<laughs>
Yani az yumurtanın düşmesi lazım. Güzel.
İki tane.
Demek ki kümes verimli.
Tiplere bak ya.
Tamam, korkmayın korkmayın köşede.
<laughs> Tamam, çıkıyoruz. Gidelim mi kızım? Bir hoşça kal da gidelim.
Hayır, gitmek istemiyorum.
Tavukların yanında mı kalacaksın?
Evet.
Bir hoşça kal.
Tamam, sen gel, annesi o kalsın tavukların yanında. Olur mu Mia?
Tamam.
Tamam diyor.
Ve şu iki tane yumurta yok, bitti.
Bitti, hepsini topladık ya.
Valla 4 tane yumurta direkt kuluçkaya da koyabiliriz ama tabii kuluçkadakiler şu anda çalışmada.
Yok yok ya, 4 tane yumurta için zaten.
<laughs>
Bir de kuluçkada bir değişiklikler yapıldı.
<laughs> Evet.
Yani o yüzden zaten koyamayız. Evet, yumurtalarımızı da aldık. Şimdi tabii civcivlerin çıkmasını bekliyoruz. Biz bugüne kadar kanalımızı açtığımız andan itibaren acı tatlı her şeyi paylaştık. Fikir ayrılıklarımızı bazen paylaştık. Bazen kararsız kaldığımız konularda sizden fikir aldık, destek aldık. Her şeyi paylaştığımız gibi can bağlarımızla civcivlerle alakalı süreci de en başından itibaren paylaşacağız. Onların yumurtlayana kadar, belki daha sonrasında da hep paylaşıyor olacağız.
Evet dostlar, tüm süreçleri zaten paylaşıyoruz. Bu 6. video olması lazım değil mi Filiz?
Evet.
6. video. Şu anda da kuluçka makinesinde yere aldık yumurtalarımızı. O hareketli viyollerden dışarı çıkarttık. Çünkü 2-3 gün içinde çıkımlar başlayacak. Bakalım ev şenlik olacak vallahi. Evet, videonun da adından anlaşılacağı gibi, başta da söylediğimiz gibi aslında aklımızda burada yapılacak bir iş fikri var, bir iş planı var.
Evet, araştırıyoruz.
Sizinle de paylaşmak istedik. Böylelikle hani sizden hem olumlu hem olumsuz o eleştiriler geldiği zaman bizim de olayı daha iyi görmemizi sağlayacaktır. Çünkü bazı videolarda gerçekten öyle oluyor. Birisi bir yorum atıyor, değil mi? Aa, biz bunu düşünmemiştik diyoruz ve gerçekten çok işe yarayan bir şey oluyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
O zaman işimiz ne Filiz?
Ne yapmak istiyoruz?
İşimiz aslında topraksız tarım yapmakla alakalı fakat çok büyük ölçekli bir şeyden bahsetmiyoruz.
Tarım.
Daha ufak çaplı bir şey düşünüyoruz ilk etapta. Başlangıç üretim ürünleri olarak da marul ve çilek acaba nasıl olur diye düşünüyoruz.
Şimdi en olayın başını anlatırsak şey dedik, haftalık böyle 100 marul ve işte 10-15 kilo çilek üretecek bir burada sera kurup bunu da hazır yaz da geliyor.
Evet.
Pazara çıkıp satış yapabiliriz diye düşündük. Önce kafamızdaki işi söyleyelim. Sonra kendi negatif ve pozitif düşündüğümüz şeyleri söyleyelim ve ona göre biraz beyin fırtınası yapalım. Pazarda aynı zamanda işte yumurta satabiliriz diye düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü tavuk sayısı bize yetecek olandan çok daha fazla olarak şu anda yapıyoruz.
Tabii 50-60 tavuk çıkacağını düşünüyoruz ama oradan ilk yumurtaları almamız ve yani aslında oranın satışa dahil edilmesi 8 aylık falan bir süreçten bahsediyoruz ortalama.
50-60 tavuk düşünüyoruz. Evet ama hani tavuk alıp da koyacağız ya, hani kafamızda o da var onun yanında.
Evet, belki tavuk ekstra olabilir.
Pazarda yumurta satabiliriz diye düşündük. Marul satabiliriz diye düşündük. Çilek satabiliriz diye düşündük. Kapattığımız şirketimizden kalan elimizde işte oda kokusudur, kolonyadır, güneş kremidir.
Bazı tekstil ürünleri var, tight sweatler.
Baktığın zaman işte çoraptır, tayttır gibi birçok ürün de var. Bunları da koyabiliriz diye düşündük. Bu hem bize bir burada meşgale olur, hem yani YouTube haricinde gelir elde edebileceğimiz, yaşamak için gerekli olan parayı kazanabileceğimiz bir şey olur. Hem de güzel olur video açısından da düşünsene, hani pazarda gel gel bağırıyoruz, hani o videoları da paylaşıyor olacağız.
Evet. <chuckles> Ben yaparım. <chuckles>
Hem de zevkli olur.
Buranın köy pazarından bahsediyoruz tabii ki, farklı yerlerden değil. Sadece kendi köyümüzün pazarını ilk etapta düşündük.
Yani
İlerleyen süreç ne getirir ne götürür bilinmez ama ilk başta kendi köyümüzün pazarı cumartesi günleri yarım gün zaten.
bilinmez. Yarım gün.
O kadar hani yapmaya da müsait ki bakalım, yani böyle bir projemiz var.
Şimdi pazar için şeyi araştırdığımız zaman şunu öğrendik. Senelik 4000 lira veriyorlarmış Gülpınar'da pazar kurmak için. Ayrıca her pazarda da fiş kesiliyormuş. 100 lira da fiş veriliyormuş.
Tezgah parası gibi bir şey herhalde.
Tezgah parası veriliyormuş. Baktığınız zaman bu çok büyük bir para değil.
Evet.
Yani özellikle günümüzde artık 4000 lira ya da işte günlük 100 lira çok yüksek bedeller değil. Pazarda da satış yapabilirseniz zaten ilk yaptığınız 2-3 satışta bunu fazlasıyla çıkartmış oluyorsunuz.
Evet. Bu arada ara ara döneme göre ürettiğimiz çok fazla şeyler, işte meyveler çok fazla olacak, reçeller olabilir.
Tabii.
Yani oraya koyduğun şeyi artırabilirsin.
Tabii.
Sonuçta orası daha çok köylü pazarı. Herkes ne üretiyorsa getiriyor, öyle değil mi?
Tabii şimdi reçeller olur, turşular olur, sirkeler olur, hani doğal olarak yaptığımız sabunlar olur.
Evet. Taş fırın ekmek bile olur yapsak.
Taş fırın ekmek bile olur. Yani bunu büyütebiliriz işte. Bu biraz bakalım yol bize ne gösterecek.
Evet.
Yola çıktık şu an kafa yapısı olarak ama şimdi sadece şöyle negatif bir durum var aslında.
Hı hı.
Araba çok yakın bir sürede ne yazık ki gidiyor olacak. Kısa süreli zaten arabayı almıştık. Hani bilmeyenler için araba benim annemin arabası. Yurt dışına çıkarken sağ olsun bize vermişti. Burada da bizim işimize çok yaradı. Buradan tekrar teşekkür ederiz anne.
Evet, teşekkür ederiz.
Ay Miyam, teşekkür ederiz. Ah.
Ay canım kızım.
Canım ya.
Ama
Sen benim en güzel çiçeğimsin. <chuckles> Canım benim. Oh.
oh. Ama konuyu toparlarsak arabamız olmadığı zaman tabii ki buradan bu götüreceğimiz şeyleri pazara götürmek bir sorun. Ama burada da şöyle bir şey var. Mesela taksi var. Yani sabah bir taksiyle çıkılıp bir taksiyle gelinebilir. Şu an taksinin köye çıkış ücreti 100 lira. Bir de dönüş 100 lira. Baktığın zaman 200 lira sadece bir ekleme yapıyor.
Evet.
Yani bir şekilde devam edilebilir. O yok diye yapamayacak değiliz ama tabii daha zor olacak.
Evet, yine bilmeyenler için söyleyelim çünkü her geçen gün ailemiz çok büyüyor. Bir sürü can bağı katıldı aramıza. Köyümüzde hiçbir vasıta olmadığı için tabii bu kadar sancılı bir şekilde konuyu düşünüyoruz.
Tamam.
Çünkü buraya herhangi bir şekilde günde bir kere bile olsa bir vasıta gelmiyor.
Evet.
O nedenle köy pazarına ulaşmak bizim için...
Biz Gülpınar Köyü'nün sahil kısmındayız.
Evet.
Kumbağlar. Köyümüzle burası arasında araçla 5,5-6 kilometrelik bir mesafe var. Bu 5,5-6 kilometreyi tabii ki hani bazen yürüyerek de gittiğimiz oluyor ama yük taşırken, pazarcılık yapacakken öyle yapamayız.
Tabii tabii.
Biz sadece şu anda çok hızlı biçimde bu tavukçuluk serüveninden sonra da onun videolarını çekmeye başlayacağız. Bu serayı kurmaya başlayacağız. Şimdi onunla ilgili araştırmalar yapıyoruz. Bu susuz tarımla ilgili bilgisi olan Ay, topraksız pardon, tam tersi.
Susuz değil, topraksız. Suyla tarım.
Evet, suyla tarım, hidroforik mi deniyor?
Evet.
Hidroforik galiba. Öyle bir şey ya da hidrolu bir şey.
Öyle bir şey mi deniyor? <chuckles>
Topraksız tarımla ilgili bilgisi olan varsa bize yazarsa çok seviniriz.
Evet.
Bizim şu ana kadar edindiğimiz bilgiler işte biz pimaş borulardan bir de bir su motoruyla bir düzenek kurup seranın yarısında marul, yarısında da çilek üretmek istiyoruz. Marul araştırmalarımız kadarıyla havalar güzelken 28-30 günde bir, hava soğuduğu zaman da 40'a doğru 40 günde bir veriyormuş.
40 gün.
İşte bir hafta ekip, bir hafta sonra tekrar ekip, bir hafta sonra tekrar ekip, böylelikle her hafta yeni ürün alabileceğimiz bir sistem burada kurmayı planlıyoruz.
Hı hı.
İşte onun ilaçlarını vesairesini, fiyatlarını araştırdık. Bize aslında böyle gayet güzel, karlı, değil mi?
Evet.
Yani iyi bir iş modeli gibi geldi. Tabii burada Filiz başta dedi, tek büyük bir şey yapmak istemiyoruz. Yani haftalık 100 marulu hiçbir zaman aşmak istemiyoruz. Çünkü buraya biz bir takım stres ve şeylerden kaçtık da geldik, değil mi?
Evet.
Yani burada da 500 marul üretmeye başladım mesela haftalık. Ya satabildim mi, satamadım mı, elimde mi kaldı, masrafı ne oldu vesairesi ne oldu değil.
Hı hı.
Daha ufak kazançlarla, daha stressiz, daha keyifli, videolarımıza da konu olabilecek bir şey yapmak.
Evet. Yani burada kafamızda aslında kurcalayan şey henüz hiç tecrübe etmediğimiz bir tarım şekli olduğu için bu konuda muvaffak olabilir miyiz?
Evet.
Ne kadar üretebiliriz? İşte Yani çünkü başta böyle teoride araştırırken pratiği bilmediğimiz için her şey çok kusursuz ve kolay, güzel geliyor.
Çok güzel her şey ama <laughs>
Fakat işin içine girince karşımıza çıkabilecek aksilikler neler olabilir? Şu an onun çok muhakemesini yapamıyoruz yani.
içinde değiliz.
O nedenle bu konuda işte bunu deneyimlemiş, tecrübe etmiş ya da şahit olmuş can bağlarımız varsa burada tam şu noktada destek gerekiyor bize.
<laughs> Yorum desteği verirseniz seviniriz. Şu var çünkü.
Yani toprakla yapılan tarımdan daha risksiz gözüktü bize.
Öyle, öyle, öyle.
Yani daha sağlıklı üretmek anlamında ve bitkinin ihtiyacı olan besinleri takviye etmek topraktan çok daha kolay suyun içerisinde.
Basit. Ya şunu gördük. 2 tane marul. Toprakta yetişmiş marulla bu dediğimiz sistemde yetişmiş marullar arasında çok fark var.
Tertemiz. Evet, hem gelişme anlamında.
Yani biri öbürünün 2-2,5 katı ve toprak olmadığı, toprağa değmediği için işte alt yapraklarını almıyorsunuz, bir çürüme yok, bir şey yok.
Çürüme yok.
Böyle çok sağlıklı, çok büyük bir marul elde etmiş oluyorsunuz.
Satılmayanı geri yani veyahut da çıkarttıktan bir süre sonra getirip suya geri koyup yani değil mi?
Ha, evet. <laughs> Bir de burada çok taze taze, yani biz o yaptığımız sistemden alıp götüreceğiz.
Yaşatmaya devam ediyorsun.
Satılmayanı akşam gelip tekrar köküyle yerine koyacağız.
Yerine koyacağız.
Böyle bir şey yapılabiliyormuş.
Aslında hiç bilmeyenler için bir sistemi anlatsana.
Ya nasıl? Bu pimaş borularına delikler açılıyor.
Tamam.
O delikler içine özel bir şey var. Fidenin gitmeyeceği. Yani fideyi koyduğun zaman o delikten akıp gitmeyeceği ve saksı gibi bir şey var.
Delikli saksı gibi, viyol gibi.
İçine koyuyorsunuz. Bir motorla da düzenli olarak bitkinin alması gerektiği besinleri içine koyduğunuz sıvıyı böyle şey yapan, devir daim yapan bir sistem var.
Devir daim ettirecek bir şey.
Böylelikle bitkiniz büyüyor.
Evet, bu sistemle hani biz çilek ve marul yetiştirebileceğimizi düşündük.
Marul.
Farklı bir şey, hani evet farklı bir şey şu an için yoğunlaşmadık ama gelecek öyle fikirler varsa onları da alabiliriz.
Tabii her şeyi yetiştirebilirsin.
Sevgiyle kabul ederiz.
Şu var, burada şunu yani çilek kime sorsak köyde çok fazla konuştuk çünkü akıl da aldık.
<chuckles>
Yani şunu dediler, marulla çilek çok satılıyor.
Evet.
Aynı zamanda bizim burada Tuzla'da öbür köyde, o da 5-6 kilometre uzaklıkta hal geliyormuş. Yani dediler ki elinizdekini satamazsanız da atıyorum 30-35 liraya satmaktansa 7,5 liraya hale istediğiniz kadar verebilirsiniz deniyor.
En son çare. Hı hı.
İlk yaptığımız şeylerde 1 liraya fidesini alıyorsunuz, 1-1,5 liraya.
Hı hı.
Ortalama şey 1-1,5 lira tutuyor ilacı fide başına, hani toplu olarak aldın.
1,5 da fide mi dedin?
1,5'ta fide, 1,5'ta o tutuyor.
3.
Hadi 1 lirada üstüne elektriği falan vesairesini koyarsan yani bir marulun yetişmesi size 3,5-4 liraya. Hadi üstüne de ben koyayım, hadi 5 lira diyelim. 5 liraya mal oluyor. En kötü ihtimal yine zarar etmeden üstüne bir kar koyarak ne kadar ürettiyseniz burada hale de verebiliyorsunuz.
Evet.
Yani bir riski olmuyor.
Ekstra bir, ya burada bizim bunu yaparkenki en büyük avantajlarımızdan bir tanesi, yani çok büyük bir kalem eksiliyor burada. Bizim nakliye çok uzak bir yere gitmeyeceği için nakliye ücretimiz de olmayacak.
Evet.
Yani asıl kazandıran burada sanırım hani o masraftan çıkmış olması.
Tabii tabii. Dibimizde olması.
Ya böyle bir iş projesi.
Ha bir de bunun, yani bu pazara çıkmanın bizi çok fazla insanla tanıştıracağını da düşünüyoruz.
Evet.
Daha farklı bir tarafla tanışmayı, farklı şekilde sosyalleşmeyi.
Sosyalleşebiliriz. <chuckles>
Çünkü atıyorum araba için yola çıkarsınız ama sonunda eviniz olur ya, hani niçin yola çıktık, ne oldu?
Evet. Kısmet.
Bir yola çıktık ama bakalım bu yol bizi nereye götürecek? Onunla ilgili de çok heyecanlıyız. Şimdi şu tavuklar çıkmak üzere. İşte balkonda yerleri hazırlandı.
Civcivler.
Bugün 18. günü, yaklaşık bir 2-3 gün içinde hepsi çıkmış olacak.
Evet.
Bu seriyi bitirip, yani bitmeyecek tabii, tavuklar devam edecek ama civcivleri çıkartıp onları sağlıklı biçimde büyütmeye başlayınca yapacağımız ilk şey bu seranın kurulması olacak.
Evet.
Çünkü araba gitmeden de malzemeleri alıp başlamamız lazım. Çünkü o da bir sorun. Başlamak istediğimiz zaman vida bile almak isteseniz köye çıkmanız lazım. Bu kümesi yaparken, ne bileyim fırını yaparken, işte serayı yaparken hatırlıyorsun. Aa vida eksik, dur atlayayım gideyim.
Menteşe lazım.
Aa menteşe lazım, gideyim diyebiliyoruz ama bu şansımız elimizde olmayacak.
Evet.
O yüzden şu anda da bu zamanı iyi değerlendirip bunları bitirmemiz lazım.
Evet. Yani köy nihayetinde çok uzak değil. İşte belli bir bütçe verilip gidilir ama çok daha uzaktan tedarik edilmesi gereken, ilçeden tedarik edilmesi gereken şeyler olduğunda araçsız olmak bayağı sıkıntı.
Tamam. Sıkıntı. Çünkü Çanakkale'ye falan gideceğiz şimdi.
Bakalım.
Oradan işte bu bitki besinlerini vesairesini almak için orada da bir tekrar sorup araştırmak için bir abonemiz vardı orada da, değil mi?
Ay evet. Fide aldığımız ya, evet Semra Hanım.
Selam da gönderelim. Semra Hanım'a da buradan selam olsun.
Sevgiler yollayalım.
Fidelerimizi oradan almıştık.
Evet.
İşte bir oraya da danışırız, tam başlayacağız, ne önerirsiniz, nasıl yapacağız diye. Tüm bu süreci de yayınlıyor olacağız.
Evet. Bilmeyenler, ya bilgisini paylaşanlar için şimdiden teşekkür etmiş olalım. Bilmeyenler için de aslında evet çok farklı bizimle beraber tecrübe edecekleri güzel bir serüven daha başlıyor.
Eğitici bir süreç. Bu arada Mia'nın da en sevdiği meyve çilek.
Evet.
Yani ona da bol bol çilek yedirmiş olacağız.
<chuckles> Murat Deniz de.
Murat Deniz her şeyi seviyor.
<chuckles> Çok
Onun sevmediği bir şey yok.
Murat Deniz yemeği seviyor genel olarak. Mia da bu arada bugün çok şık, asla köyde bile olsak şıklığından ödün vermiyor hanımefendi.
Ha. Prenses kıyafetiyle ve çizmeleriyle dolaşıyor etrafta.
Evet. Bugün ama
Aa evet, bakın bugün özel bir gün dostlar.
<chuckles>
Bugün benim güzeller güzeli karıcığımın doğum günü.
Teşekkür ederim.
Oh, 5 Mart.
Evet.
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Ay canım benim, senin de benim yanımdan eksik etmesin.
<laughs>
Benim yanımdan, yanı başımdan.
Öyle hep birlikteyiz, mutluyuz bu konuda.
Evet, çok şükür ya, çok şükür halimize. Gerçekten güzel bir hayatımız var ya, çok şükür.
Güzel güzel. Şükür.
39 yaşına bastım bu arada. Çok artık bu saatten sonra kutlamalı mıyım emin değilim. <chuckles>
Senin gene iyi, ben Mayıs'ta 40'a basıyorum. Sen gene 30'lusun yani hani.
Evet. Denizde evet, önümüzdeki ay.
O 30 ne güzel bir şey. Ben 40.
Yok, önümüzdeki ay değil ya. 1,5 ay.
Ya geçen bir yazı gördüm zaten. Şey dediler işte 80'lilerin 6 yıl sonra 50 yaşında olacağını fark edince yaşadığım hani <laughs> stres diye.
80. <chuckles>
Büyüyoruz, zaman geçiyor.
Zaman geçiyor.
Baksana çocuklarımız oldu, onlar yaş alıyor.
Yaş alıyoruz diyelim ya.
Yani hayat durmuyor, devam ediyor.
Akıyor. Biz de akışa uyum sağlamaya çalışıyoruz.
Akıyor.
Bu arada sabah başka, yani öğlen başka, akşam başka mevsim yaşıyoruz. Sabah aşırı bir yağış vardı burada. Bu arada dün deprem oldu. Ya onunla alakalı da Instagram'dan işte yorumlarda bile hatta yazanlar olmuş.
Biz hissetmedik.
Biz hiç hissetmedik. Haberlerden gördük biz de sizler gibi. Hissetmedik ya, hissedenlere de geçmiş olsun diyoruz. Bu sabah çok fazla yağış vardı burada. Ayakkabılar falan her şey dışarıda unuttuğumuz bazı şeyler oldu.
Sırılsıklam.
<laughs> Her şey sırılsıklam. Mia çizmelerle devam ediyor bahçede dolaşmaya.
Evet, şimdi şöyle serayı yapmak istediğim yeri size göstermek istiyorum dostlar. Ne büyüklükte bir şey düşünüyoruz, nasıl yapmayı <laughs> istiyoruz aslında bizim de daha çok bir bilgimiz yok. Siz de dediğim gibi bizi yönlendirecek şekilde yorumlar yazarsanız çok seviniriz. Evet, bu normal seramız. Bu seranın bitiminden şuradan falan başlayıp bak burada şu ağaca kadar, şu bölgeye kadar kaç metredir? Şöyle bir 4 metre vardır herhalde, değil mi?
Vardır herhalde.
4 metre. Bu bölgeden de şuraya kadar şu alanı bir sera yapmak istiyorum. Oval bu sefer, bunun gibi değil. Hani daha bildiğimiz standart seralar gibi.
Hı hı.
Burası aynı zamanda şu etrafa baktığınız zaman bir ağaç yok.
Yok.
Direkt tepesinde tabii sağında solunda var ama buranın ışığına engel olabilecek bir yer yok. Bu sera için çok uygun bir yer. Biz buraya normalde sebze yatakları kuracaktık ama bu işi düşününce şimdilik bu seranın burada olması daha mantıklı geldi. Çünkü sebze yataklarını arazinin farklı köşelerine koyabiliriz diye düşünüyorum. Yani 4-4,5 metre olsa orası, burası da 10 metre kafamdaki şey. 45-50 metrekare arasında bir sera yapacağız ve burada hem çilek hem de marullarımızı yetiştireceğiz. Ayrıca bu seramızı da bu şey için harcayacağız. Yani iki tane olacak. Belki orada mesela fideleri yetiştiririz.
Evet.
Fideye de daha sonradan para vermemek, fide almamak için hani direkt tohumundan fidesini orada yetiştirip ondan sonra buradaki seramızı alabiliriz. Böyle bir planımız var.
Tabii bu kısımda kafa karıştıran şeylerden bir tanesi, biz bir alan tasarladık ama bu alan içerisinde ne kadar ürün elde edebileceğiz, ne kadar üretim yapabileceğiz onu çok kestiremiyoruz. Çünkü bu konuyla alakalı çok sağlıklı bir bilgiye ulaşamadık. Yani araştırdığımız yerlerde işte biri 20 tane aynı metrekarede 20 tane ürün üretiyorum derken bir başka biri 40 demiş gibi, hani bir örnek vereyim size. O yüzden çok sağlıklı bilgiye ulaşamadık. Onu artık herhalde kendimiz tecrübe ederek öğreneceğiz.
Siz de göreceksiniz.
Göreceğiz. Evet, hep beraber göreceğiz.
Evet, zurnanın zırt notasının yanındayız şu anda.
Tüm viyolleri çıkarttık. İçinde şu an sadece yumurtalar var. Onlar da yerde. 18. günde ama 2 saat sonra 19. güne varacak.
Evet, 19.
Çünkü tam bu saatlerde koymuştuk hatırlıyorsan.
Yani her an bir cik cik sesi gelebilir.
Tabii her an cik cik sesleri gelebilir. Büyük ihtimal bir sonraki videoda zaten çıkım başlayacak. O çıkımla ilgili şeyleri paylaşıyor olacağız.
Sonra onları işte temizlediğimiz, bir önceki videoda temizlemiştik biliyorsunuz civciv büyütme kabinlerini. Onların içerisine alacağız. Ondan sonra da kümese geçecek kadar büyümelerini bekleyeceğiz.
Bir ay falan da orada duracaklar. Sonra kümes maceraları başlayacak.
Kümes. Bu arada kümeste şimdi tavuklar var. O tavuklarla aralarında tabii bir mesafe koyacağız.
Ne olacak?
Ya farklı bir yere alacağız. Çünkü civcivler için onu yazmışlardı yorumlarda.
Bir yol bulacağız. Bir yol bulacağız.
Evet, risk.
Yok, bunlarda da hastalık yok şu an. Zaten bu da bizim kümesimizin. Burada da hastalık olmadığı için onunla ilgili bir problem olmaz. Ama tabii büyük tavuk ve horozlar küçük tavuk ve horozları döverler.
Evet dostlar, buraya kadar videoyu izlediğiniz için, bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Aynen. Böyle like atıp beğenip kanalımıza abone olup bize daha çok destek olabilirsiniz. Yorum desteğinize ihtiyacımız var. İş planımızla ilgili neler düşündünüz? Tavsiyeleriniz, önerebileceğiniz fikirler nelerdir? Merakla bekliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.